Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey.
Maşallah Yenişehir bereketten kaçmıyor. Burada her bir vatandaşımız gelmiş heyecanıyla bize hoş geldin diyor. Sizin bu güzel karşılamanızı, bizi bağrınıza basmanızın sebebini biliyoruz. Bunun sebebi biz değiliz. Buraya gelen arkadaşlarımız değil. Sizler buraya geldiniz çünkü milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkıyorsunuz.